Bu mübarek günü Allah'ım sen bırakmasın, bizim hakkını sen bırakmasın Allah. Yarım saat, bir saat kendini benim yerime koyun. Allah sizin çocukların okula gel.
Tamam tamam.
Dört gündür her gün akşam, sabah balkona çıkıyorum. Gülistan'ı gözetliyorum. Ben dedim belki bir yerde çıkarsın, belki bir yerde gelsin. Hayat bize zehir oldu, zindan oldu. Allah için. Allah kimse başına vermesin, bizim başına verdi. Hemen kim de ona şahit olmuş, bilmiyor, biliyorsa, söylemiyorsa. Kim yaptı Allah bugünü ona bırakmasın, benim yerine koysun. Allah, Allah benim yerine koysun. Bugün dört, dört yıl oldu, beşinciye gidiyor, benim kızım kayıp. Ben burada Adalet Bakanı'ya, yeni Adalet Bakanı, yeni bakan, Cumhurbaşkanı, o milletvekilleri o koltukta oturuyor ya. Ben bunları hep bunlarda çağ, benim çağrımdır. Allah için yarım saat, bir saat sizin evladın varsa, siz başını yastığa koyuyorsan kendini benim yerine bir saat koyun, yarım saat koyun. Sizin çocukları okula gidecek gelmese siz ne yapabilirsiniz? Allah için benim çocuklarım, benim kızım çıkartın. Dört sene gitti, beşinciye gidiyor. Ben kızımı önce Allah'a sonra devlete emanet ettim. Devlet benim kızım çıkarsın. Niye üstünü örtüyorsun? Allah için çıkartın. Dört yıl oldu o oğlanın telefonu araştırmadı. O bilgisayarı el koymadı. O araç çamurdur. İncelemedi. Tunceli hep kamera. Adına diyor mobese, adına diyor mobese. Allah için. Benim kızım buhar olmadı, uçmadı. Benim kızım kuş olmadı, uçmadı. Allah için benim kızım çıkartın. Üstünü örtmeyin.